ÇAY. Sabah erken uykudan uyandığımda, çeşmede elimi yüzümü yıkadığımda, kahvaltı için sofraya oturduğumda, ister güneş tutulsun, isterse ay, kahvaltıyla beraber içerim birkaç bardak çay. Kahvaltıyla beraber içerim taze demli çay. Öğleye kadar içmezsem başım ağrıyor. Halimi görenler beni hasta sanıyor. Severim çayı. Yorgunluğumu alıyor. İster güneş tutulsun, isterse ay. Yorulunca içerim taze demli çay. Yorulunca içerim bir bardak çay. Canım sıkılır kahveye uğradığımda, tanıdık birkaç arkadaş bulduğumda, oturup hal hatırlarını sorduğumda, ister güneş tutulsun, isterse ay, muhabbet ederken içerim birkaç bardak çay. Muhabbet ederken içerim taze demli çay. Oturup birazcık kitap okuduğumda, uyku basar dikkatim dağıldığında, göz kapağım morarıp ağırlaştığında, ister güneş tutulsun, isterse ay, hemen kalkar içerim taze demli çay. Hemen kalkar içerim birkaç bardak çay. Dostlar, akrabalar mihmanlığa gelince, sevinirim onları karşımda görünce. Yer sofrasına oturuyorum köylüce. İster güneş tutulsun, isterse ay. Yemekten sonra içerim birkaç bardak çay. Yemekten sonra içerim taze demli çay. Kul tekinim, acıkıp yemeğe oturduğumda, iştahla yiyip karnımı doyurduğumda, hanım demlikleri masaya koyduğunda, ister güneş tutulsun, isterse ay, yemekten sonra içerim birkaç bardak çay. Yemekten sonra içerim taze demli çay.